Değerli tüketiciler, bilindiği üzere kişisel verilerimiz artık her yerde. Bu da adımıza herhangi bir düzenlenecek gayrimeşru olaylara karşı bizi gerçekten korumasız bırakıyor mu? Bu noktada kimliğinizin korunması ve verilmesi gereken durumlarda ilgili olarak bilinçli kararlar almak oldukça önemlidir. Gerçekten de kimlik fotokopisi vermenin güvenliği ve olası hukuki sakıncaları hakkında bilgileri sunarak bu konuda bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. Kimlik fotokopisi ne zaman istenilebilir? Günümüzde birçok resmi işlemde kimlik fotokopisi talep edilmektedir. Bu durum özellikle hukuki süreçlerde önemli bir yer tutar. Genel olarak kimlik fotokopisi şu durumlarda istenilebilir. 1. Resmi dilekçelerde, mahkemelerde ya da resmi kurumlara yapılan başvurularda kimlik fotokopisi talep edilebilir. 2. Noter işlemlerinde, noter huzurunda yapılan işlemlerde kimlik fotokopisi ibraz edilmesi zorunludur. 3. Bir sözleşme imzalarken tarafların kimlik fotokopisi gereklidir. Bunun nedeni işlemin güvenliğini sağlamak içindir. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu neleri kapsar? Kimlik fotokopisini vermek zorunda iseniz ön yüzünde nedenini muhakkak yazın. 9 Aralık 2025 tarihli resmi gazetede yayınlanan Kişisel Verileri Koruma Kurulu kararına göre bundan sonra otellerin müşterileri kimlik fotokopisini almaları yasaklanmıştır. Kişisel veriler gereksiz yere depolanamaz. Otel senden kimlik bilgilerini elbette alabilir. Ancak fotokopisini alıp saklayamaz. Daha önceden kimlik fotokopisini alan otellerinde hızlı bir şekilde bu kayıtları imha etmesi gerekmektedir. Etmemesi durumunda veya fotokopisini almaya devam etmesi durumunda da en aşağı 13 milyon TL'den daha fazla bir cezaya mahkum kalabilirler. Ayrıca unutma, imha edilmesi için sen de ayrıca başvuru yapabilirsin. Tüketicilerimize birkaç uyarıda da bulunmak istiyorum. Yalnızca otel konaklamada değil, yaptığınız alışverişlerde tacirlere kimlik bilgi veya fotokopilerini vermek zorunda değilsiniz. Kimliğinizi ibraz eder, adımıza fatura kesilmesinin haricinde tacir hiçbir şekilde kişisel verilerimizi not alamaz ve saklayamaz. Çünkü tüketici ne bir tacir ne de vergi mükellefi değildir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.